Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu kısımda kalmıştık. İşte ebeveyn yatak odasının olduğu bölümde. Burada nasıl çözeceğiz kolonları diye 3 tane kolonumuzu yerleştirdik. Şimdi burada bakın hemen sıkıntıdan bahsedeyim size. Şurada 20 santim yaptım değil mi mesela duvarı? Şunları patlatalım ya da yeni bir. Çok üst üste çalışmayı da sevmem ben. Yani üst üste iki layer gelmeyecek, haberiniz olsun çalışırken. Ben burada siz anlayın diye şimdi üstünden pembeyle geçiyorum. Evet, şimdi burada. Şimdi bu kolonu düşünürsem bunun kirişi buradan geçecek. Bakın. Bu kolonu düşünürsem de bu kiriş buradan gelecek. Yani buradan gelen kiriş bakın karşısında kolon var gibi görünüyor normal değil mi? Ama uzattığımda bakın ne oldu? Açıkta kaldı. O zaman ben ne yapacağım bunu? Ya bu duvarı dışarıdan atıp bunun taşıyıcısını kaydıracağım. Şöyle bakın. Böyle olacak. Şöyle de olabilir bu arada. Yani böyle dışarıda tabii cephede böyle bir şey görünsün istemeyiz. Böyle de olabilir bakın. Ne oldu o zaman? Bundan çıkan kiriş buna bastı. Buradan gelen kirişi de karşılıyor zaten. Bunu da karşılıyor. Yani tüm etrafından gelen kirişleri şunu karşılıyor. Bunu karşılamıyor bakın. Şimdi şuna da bakalım. Burada da tekrar bir anlayalım diye line'la çiziyorum burada. 20 santim. Evet, arada sistemde takılmalar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden ekranınızı arada yenilerseniz görüntü tekrar yerine gelecektir. Şimdi peki burada ne yapacağım? Şimdi şurada şeyi çözmüştüm zaten. Yani işte bu buradan gelen kirişi şey yapıyordu, karşılıyordu değil mi? Ama bunu da karşılaması gerekiyor. O zaman ben ne yapacağım? Bakın bu kolonun ebadını büyütebilirim. Buraya kadar. Bu kolon buraya kadar gelecek. Eğer bu kolon buraya kadar gelirse hem buradaki kirişi karşılar hem de buradakini de karşılamış olur. Buraya kadar anlaştık galiba. Yani ne yaptık o zaman biz? Bakın. Hiçbir zaman şey mantığında olmamalıyız. Yani ben mimarım, projemi çizerim, işte taşıyıcımı inşaat mühendisi çözecek, işte istediğim tasarımı yaparım. Evet, istediğimiz tasarımı yapabiliriz. Her türlü tasarımı yapabiliriz. Çok uçuk tasarımlar da yapabiliriz ama mutlaka taşıyıcısıyla ilgili fikir beyan etmeliyiz. Mutlaka taşıyıcısının nasıl olacağıyla ilgili araştırma yapıp bunu projemize nasıl tatbik ederiz bunu bilmeliyiz. Ki inşaat mühendisi arkadaşlarla oturduğumuzda ne istediğimizi onlara anlatabilelim. Onlara izah edebilelim. Çünkü taşıyıcı ortaya çıktığında istediğimiz o mimari estetikten çok da uzaklaşmış olabiliriz eğer biz kendi fikrimizi ortaya koymuyorsak.
Yani tamamen taşıyıcı yerleşimini vesaireyi bırakıyorsak bu bizim mimari projemizi çok zedeler. Ama tabii şeyden bahsetmiyorum. Yani evet, küçük projelerde çok problem değil. Bir şekilde orta yol bulunuyor ama metraj büyüdükçe çok daha farklı sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi şuradan devam edelim isterseniz. Şimdi mutfakta gene 4 köşede kolona ihtiyacım var. Bakalım. Bunu yerleştirdim. Bunu yerleştirdim. Önce kolonları yerleştirin. Sonra bir bakın şöyle geriye çekilip deyin ki sorun ne? Ne yapacağım? Şimdi evet, böyle çözülmüş gibi görünüyor ama şimdi benim gözüme batan şöyle bir şey var. Bu iki kolon birbirine bence çok yakın. Bakalım aradaki mesafeyi ölçelim şöyle. Hakikaten öyle 1,40 gibi bir mesafe var. Yani şöyle yapabilirim bunu da bakın. Bunu siliyorum. Ve buradan gelen kirişte taşınması için şu mesafeye kadar gelmesi gerekli bakın. Bunu rotate yapacağım. Bunu siliyorum. Bunu da yatay kolona çeviriyorum. Perde olarak geleceğim için. Şuradan alayım. Mesela bunu böyle yerleştirelim. Bir dakika. Bunu bu hizaya kadar taşıyacağım. Çünkü hem bunu taşısın istiyorum hem bunu taşısın istiyorum. Fakat buradan geleni henüz hala taşımıyor. O zaman ne yapabilirim? Bunun duvarını dışarıya atabilirim. Şunu patlatalım. Buradaki kolonu kalınlaştırmak yerine, çünkü eğer bunda karşılasın istiyorsam bakın bu kolonu tutup şöyle aşağıya doğru çekmem gerekiyor. Çok kalın bir şey çıkıyor. Bunu yapmak istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Şu ikisini aşağıya taşıyacağım. Yani ben mutfağımın duvarını şu hizaya almış olacağım. Bakın. Yani artık mutfağımın duvarı şu hizada. Burada. Bir tık içeriye almış oldum. Salonumun duvarı burada kalabilir. Mutfağımın duvarı da burada olacak bakın. Yani şimdi ne yapmış oldum? Evet, buradaki kirişler birbirini karşıladı. Burada da aynı şekilde ve burada da aynı şekilde. Şimdi burada bir problemi kalmadı. Duvarı ya da içeriye doğru atacağım. Şimdi diğer tarafa devam edelim. Giriş holünde ne yapacağız? Buradaki kolonu alayım.
Bir dakika, burada bir aksaklık olmuş sanırım. O havada kaldı galiba şurada. Böyle mi alalım demiştik orada. Evet. O zaman ama duvar tabii ki bu hizaya gelecek. Burada duşun duvarını şu hizadan alacağız arkadaşlar. Evet. Önemli olan şu hizaların birbirini karşılaması. Burası da tamam. Şimdi giriş kısmını çözüyoruz. Buradan duvar geçiyor, buradan geçiyor. Bunlar da birbirini karşılamış oldu. Şimdi gelelim şu kısma. Şu tableyi tek parçada çözebilirim. Yani hepsine yerleştirmek zorunda değilim. Çünkü mesafeler çok kısa. O zaman ne yapıyorum? Bunu alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bakın buradan kiriş geçti, buradan geçti, buradan da kiriş geçti. Çözümlenmiş oldu. Sadece şuradaki duvar sanki aks kayıpmış gibi beni rahatsız ediyor. Çünkü aslında o duvar içeride olacak. Şurada olacak artık. Evet, şimdi şöyle bir projeyi geriye çekilip bakalım. Evet, şimdi salondan itibaren inceleyelim gelin. Burada kirişlerim karşılıyor mu? Evet, karşılıyor. Benim görmediğim herhangi bir şey varsa siz de bana yazabilirsiniz. Buradan bakıyorum. Tamam. Bu kısım da tamam benim için. Evet, burada şu duvar patlatacağım. Bu hizada olmalı. Fillet radius 0 dersem eğer bu köşeler tam birleşir. Bunu da sildim. Daha sonra duvar kalınlıklarını atacağız zaten. Şimdi aksları kontrol edelim işte. Şimdi mesela buradan bir aks geçecek değil mi? Ben bunun renklerini değiştirerek gitmek istiyorum buradan. Yani tam olarak şey yapalım, inceleyelim diye. Şimdi bu benim şimdi kullanacağım aks rengim olsun. Evet, bu aks kalmalı değil mi? Bu kalacak. Ana akslarımızı bir kontrol ediyorum. M'e alıyorum.
Seçtim. Şimdi yatayda mesela burada bir aksım var. Bu da kesinlikle doğru kabul ediyorum değil mi? Buradan geçti komple. Buradan da geçen bir aksım var bakın. O zaman bu da var. Daha sonra yatay akslarımızı kontrol edelim önce. Bir de bu var bakın değil mi? Evet, bu da tamamı geçiyor. Burada bir kopukluk olmuş sanırım. Bunları ben trimlemeyi sevmiyorum şeyin içinde. Yanlışlıkla olmuştur büyük ihtimal. Böyle devam edecek. Yine MA dedim. Bu aks kabulümüz. Bu aksımız da kabulümüz. Şöyle bir şey var çocuklar. Aksta genelde kolonun dış yüzeyinden 10 santim içeriden alınıyor ortadaki akslarda ama ben şöyle yapıyorum. En baştaki ve en yukarıdakini en sondan alıyorum. Tekrar bir 10 santim daha işte ölçü atmamak, uğraşmamak için orada. Dışından da kabul edebilirsiniz. Mesela burada baktığınızda yani bir şekilde kolonun herhangi bir yerine değerek geçmeli o aks. Bakın bunun dışından geçiyor. Bunun ortasından, bunun dışından, bunun üst tarafından, bunun üst tarafından ama bunun alt tarafından. Şimdi burada problem değil çünkü zaten şurada bizim şuradaki şeyi kaydıran farklı bir şeyimiz var değil mi? Sistemimiz var. Bakın buradan gelen kiriş buna, buradan da buna oturuyor. Yani bu aksta bir problemimiz yok. Şimdi buna bakalım. Evet, bu da kolonlarımızdan geçiyor. Daha sonra bu. Yatayda başka koymamız gereken bir aks var mı? Yok. Şu aks bakın ne oldu? Boşa çıktı. Yardımcı çizgimiz yani. Bunu siliyorum. Yani bu bir aks değil. Sildim. 1, 2, 3, 4, 5 tane aksımız kaldı. Şimdi dikey akslara bakalım. Şimdi burada çıkmaları göstermek için biz genelde bu şeyi atıyoruz ama bu sadece yardımcı çizgi oluyor artık. Bunu siliyorum. Çünkü burada bir kolonum yok benim. Kolon olan yerlere atacağım akslarımı. Evet, bu bir aks. Kolonlardan geçti. Bu da bir aks. Yine kolonlarımdan geçti. Bu da bir aks. Kolonlarımdan geçiyor. Yani bu aksın devamında da kolon olacak diye bir şey yok. Buradaki kolonların aksıdır o. Yine o devam edecek. İçinden geçecek. Aşağıya kadar gelecek. Evet, bu da bir aks. Bakıyorum. Bakın bunlar aks değil şu ikisi. Görüyor musunuz? Onlar yardım çizgi olarak kaldı. Hop, sildim. Sonra M alıyorum yine. Seçtim. Bir dakika, bu aks. Şu aks sondaki ama bu değil. Şimdi bilmemiz gereken bir şey. Bir kolondan iki aks geçecek. Biri yatay, biri dikey. Şimdi onları kontrol etmeliyiz. Birkaç tanesini kontrol edelim mesela. Şunu seçelim. Bakın yatay 1, düşey 2. Bu doğru. Şunu kontrol edelim mesela. Dikeyde 1, yatayda 2. Hatta buradan da geçiyor 3 bakın. 2 aks geçmeli mutlaka. İşte buna bakıyorum. Buradan bir aks geçiyor. Daha sonra bakıyorum. Evet, buradan da bir aks geçiyor.
Evet, bir problem kalmadı sanırım. Evet, kolon çözümlerimiz de böyle olacak. Şimdilik konu anlatımını bitirelim. Sorularımızla devam edelim.